Hepinize hayırlı günler diliyorum değerli takipçilerim ve YouTube izleyicileri. Birkaç gün önce yayınladığım videoda yorumlar kısmına sorularınızı sorunuz. Ben bunları sizin için araştıracağım ve bunları sizin için cevaplayacağım demiştim. Çok güzel sorularım geldi. Birçok soru geldi hatta. Ancak aralarından birkaç tanesi birbirine çok yakındı. O yüzden dolayı herkesi alamadım. Herkesin sorularını yanıtlayamadım. Ancak bu aldığım kullanıcıların soruları diğer kullanıcılarımızın sorduğu soruları da yanıtladığı için herkes iyi dinlesin diyorum. İlk önce kullanıcı isimlerini, takipçilerimin isimlerini sayıyorum. Kimlerin sorularını cevapladım. Ardından da sorulara geçelim isterseniz. Umut Özkan, Cem 3533, Sinan Özel, Kops Jagger, Black Angel, Kübra Özdemir, Ceylan Sevilen adlı kullanıcılarımızın sorularını ben aldım, not aldım. Bunların sorularını yanıtlarken aynı zamanda da diğer kullanıcıların da sorularını yanıtlamış olacağım. O yüzden dolayı videoyu sonuna kadar izlemeniz önem ve arz ediliyor. Lütfen dikkatli dinleyin diyorum. Sorulara geçmeden önce de yine ufak bir uyarımı yapıyorum. Eğer kanala abone olmadıysanız sizden rica ediyorum, kanala abone olun ve videoyu beğenin. Çünkü dediğim gibi her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Biz birlikte büyürüz, birlikte güçleniriz. Sizin desteğinize benim ihtiyacım var. Çok fazla uzatmadan dilerseniz sorulara geçelim. <clears throat> Umut Özkan adlı kullanıcı, geçen sene başvuru yaptım. Bir senedir süreç devam ediyor. Tekrar nasıl başvuru yaparım diye sormuş. Umut Özkan, şu anda bir başvuru sayfası maalesef ki yok. Şu anda bir başvuru yapamıyoruz <clears throat> E-Devlet üzerinden. Fakat şu şekilde bir yöntem var. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Tekrardan kısa ve öz olarak size anlatmak isterim. Şimdi ilk önce şunu söylemem gerekiyor. Geçen sene başvuru yaptıysan ve eğer hiç almadıysan, buraya dikkat çekiyorum, hiç almadıysan bir senedir süreç devam ediyor yazmaz. E-Devlet ne yazık ki İşte askıda kalan bu süreç devam ediyor yazılarını ne yazık ki silemedi. Halen o duruyor. Ancak bir senedir hiç alamadıysan askıda kalmıştır. Yani olumsuz olmuştur ne yazık ki diyorum. Tekrardan başvuruyu nasıl yaparsın peki onu anlatayım. E-Devlet'e giriyorsun. Cimer yazıyorsun. <clears throat> Açılan sayfada Cimer'e tıklıyorsun. Bir kod geliyor. Bu kodu kopyalıyorsun. Cimer'e tıkladıktan sonra seni Cimer adresine yönlendiriyor. Açılan adreste kodu yapıştırıyorsun. Uygulamaya giriş yapıyorsun. Kimlik bilgilerin, adresin vesaire gelen bir ekran gelecek. Bunun doğruluğundan emin ol. Adres bilgilerin güncel mi değil mi emin ol. Ardından ileriye tıklıyorsun. Açılan sayfada metin kısmı gelecek. Bu metin kısmına çok önemli. Çünkü burası çok önemli. Metin kısmı yazısı çok önemli. Buraya ne yazacaksınız? Çok önemli. Bu sayfada durumunuzu anlatan, hangi haldesiniz, çalışıyor musunuz, evinize ne kadar maaş giriyor, ne kadar gideriniz var, bu paraya neden ihtiyaç duyuyorsunuz veya ne tür yardımlara ihtiyaç duyuyorsunuz, bunları yazıyorsunuz. Bildiğiniz üzere sadece para yardımı değil, gıda yardımı da var. Bunu da yazabilirsiniz. Bunları yazdıktan sonra Aile ve Çalışmalar Sosyal Bakanlığı'na tıklıyorsunuz ve oraya gönderiyorsunuz. Ortalama 1,5-2 hafta kadar bir süre sonra size tekrardan bir Cimer üzerinden dönüş sağlanıyor. Bunu da Cimer başvurularım ekranından, E-Devlet'ten Cimer başvurularım ekranından takip edebilirsiniz diyorum. Dilerseniz ikinci soruma geçelim. Cem 3533. 3 tane başvuru olmuş. Üçüncü de süreç devam ediyor. Cem 35 30 35 33, çok özür dilerim. 35 33. Senin durumunda Umut Özkan gibi eğer ki hiç çıkmadıysa askıya alınmış olabilir. Bir de şunu söyleyeceğim. Bazı ilçelerde bildiğiniz üzere başvuru yaptıktan sonra genel sosyal yardımlaşma merkezi ilçeye gönderir. İlçe araştırmaları neticesinde bu parayı size yatırır. Yani genel sosyal yardımlaşma merkezi değil de ilçeden gelen onay üzerine bu yatar. Bazı ilçelerde şu olabiliyor. Direkt örnek veriyorum. Mesela neresi? İstanbul diyelim. İstanbul Esenyurt'ta oturuyorsan İstanbul Esenyurt Sosyal Yardımlaşma ilçesindeki Sosyal Yardımlaşma Kurumu'na giderek oradan başvuru yapmanız gerekiyor. E-Devlet'ten değil. Buraya dikkat çekiyorum. Veya uygulamasında Esenyurt'un işte Sosyal Yardımlaşma Derneği uygulaması Google sitesi varsa oradan da yapabilirsin. Buradan başvuru yaptığınızda alıyor. Buna dikkat çekiyorum. Neyse devam edelim.
Sürecin askıya alınmış olabilir veya hiç kabul görmemiş olabilir. Sen de CİMER üzerinden dediğim yöntemle başvurunu yapabilirsin. Sinan Özel kişisi geçen sene 4. aydan beri süreç devam ediyor. Nasıl iptal ederim demiş. Maalesef ki bunun iptali yok. Dediğim gibi belki seninki de askıya alınmış olabilir. Bunu silse silse E-Devlet uygulaması, Sosyal Yardımlaşma Derneği uygulamasını silmesi gerekiyordu. Ancak uygulamada çok fazla yoğunluk olduğu için bununla uğraşmadıklarını düşünüyorum ve silmediler. Başvurularınız halen orada gözüküyor. O yüzden dolayı bunu silmen, iptal etmen ne yazık ki mümkün değil. O orada kalacak. Gelelim en önemli, benim için en önemli bir soruya ve en karma karışık bir soruya. Çünkü duyduğunuzda bu nasıl olabilir diyeceksiniz. Çünkü çok mantıksız geliyor bana. Corpse Jagger. Öncelikle bu kişiye de teşekkür ediyorum. Çok değişik bir soru sormuş. Çok dikkatimi çekti. Soru şu şekilde. Başvurum uygun yazıyordu. Süreç devam ediyora döndü. Bu ne demek? İkinci olarak devam etmiş. Postaneye gitmiş. 1000 TL'sini almış. Neden 1100 değil de 1000 TL dediğinde bu eski başvuru, o yüzden dolayı 1000 lira veriyoruz demişler. 144'ü aramış. 144'tekiler de şey demiş. Bu yeni başvuruydu demiş. Sizin başvurunuz yeni başvurudan kabul oldu demiş. Ayrıca bu 1000 liralık yardım için de bir sene önce başvuru yapmış. Şimdi bir mantık olarak gidersen bir sene önce yaptığın başvuru onaylandı diyelim. PTT'den çekme süren 3 ay. Sen bir senedir çekmemişsin. Yani 3 ay, 3 ay geçtiği günden itibaren bu para geri devletin hesabına yatar. Sosyal yardımlaşmanın veya devletin hesabına geri yatar. Çekilmeyecek para olarak. Şimdi sen bir sene sonra gitmişsin. 1000 lira vermişler sana. Yani normalde bu 3 ay sonra işte bir seneye göre hesaplarsak 9 ay önce bu paranın geri yatırılan kurumun hesabına geçmesi gerekiyordu. Senin eline geçmez. Şimdi sen burada 1000 lirayı almışsın. Bu bir kere mantıksız. İkinci olarak sana 144'te yeni başvuru dediyseler sana 1100 lira vermeleri gerekiyordu. Neden 1000 lira verdiler? Yani hiçbir mantığa, hiçbir akla uymayan bir şey. Yani mesela sen sormadın mı hani ben bir sene önce yapmıştım kardeşim bunu. 3 ay sonra, 6 ay sonra bu geri yatmıyor mu hesaba ben çekmedim diye.
Çok mantıksız. Yani bunun peşine düş. Ben de düşeceğim. Ben de araştıracağım. İyice araştıracağım senin için. Yani burada 1000 lira hadi verdiler. Bu 1100'ü de vermeleri gerekiyordu. Hani 144'ün dediğine göre senin o zaman 2100 lira para alman gerekiyordu. Senin 1100'ün nerede? Anladın mı? Çok mantıksız. Yani yaptıkları iş çok saçma bir iş olmuş. Sen hakkını ara. Ara yani hakkını ara. O 1100 lira sana çıkmış. Yani 144'te sana yeni başvuru dediyse ki bir sene önce yaptığın başvurudan da şu anda 1000 lira alıyorsan o 1100 lira da sana çıkmış. Onu vermemişler. Veya 1100 lira çıktı, 1000 lira değil de 1100 çıktı, 100 lirana çökmüşler. Hakkını yemişler. O peşinde sen git. Yani dekontunu atmasaydın, attıysan atma. Onu sakla, git hakkını ara. Yani çok mantıksız geldi bana. O yüzden dolayı biraz şaşırdım ben açıkçası. Neyse devam edelim. Black Angel başvurum var, süreç devam ediyor diyor. Şimdi Black Angel kardeşim, başvurun var, para aldıysan süre, bir de şuna dikkat çekelim. Mesela diğer kişilerin para alıp almadığını da bilmiyorum. Umut Özkan'ın, Sinan Özel'in ve Black Angel'ın da aynı durumda. Eğer ki para aldıysanız ve süreç devam ediyor diyorsa güzel bir şey. Şöyle güzel bir şey. İleriki dönemlerde yeni bir yardım oluşursa eğer şimdi normalde ikinci plana atıldık ya biz birinci fazdan alınanlar olarak. Bu sefer birinci plana biz atılacağız. İkinci plana faz 2 ve faz 3'ten alanlar atılacak. Çünkü 2 kere, 3 kere, 4 kere belki para aldılar. O yüzden dolayı aslında birinci şöyle bir mantığı da yok mesela. İkinci faz ve üçüncü faza verdiler ya. Çok ihtiyacı olan insanlar bu tür şeyleri çok araştırırlar. Ve ilk başvuru yapanlar insanlar daha çok ihtiyacı olanlardır. Faz 1'e vermeleri gerekiyordu. Burada bir hata oldu. Benim şahsi kanaatimce. Devletin hatası değil ancak kimin hatası? Bunu araştıran alt tabakanın, yani Sosyal Yardımlaşma Derneği'nin alt tabakasıyla ana genel kurumu, genel merkez arasında bir kopukluk olduğunu düşünüyorum. Yoksa Sosyal Yardımlaşma Derneği, Aile ve Çalışmalar Sosyal Bakanlığı görevini çok iyi yapıyordu, yapıyor. Yapmaya da devam ediyor. O yüzden dolayı ben burada araştırmacıların bir sorunu, bir kopukluğu olduğunu düşünüyorum.
Dediğim gibi Black Angel eğer ki ve diğer arkadaşlar önceden eğer aldıysanız ve süreciniz devam ediyorsa herhangi bir durumda ilk siz alacaksınız. Ancak hiçbir şekilde para almadıysanız ve halen süreciniz bir senedir devam ediyorsa maalesef ki süreciniz askıya alındı. CİMER üzerinden dediğim yöntemle başvuru yapabilirsiniz. Kübra Özdemir, PTT kurum ödemesinde ödeme yok. Sosyal yardımda hane yardımı var. Ama ödeme yerinde eksi var. Bu ne demek? Şimdi ben kendisine cevaplandırdım aslında. Kübra Özdemir, PTT kurum ödemesi yerinde ödemen yok. Sosyal yardımda hane yardım var. Orada TC kimlik numarası vesaire isim yazıyor dedim bana. Hatırlıyorum. Ancak şu şekilde bir cevap vereyim ben sana. Eğer ki senin ismin yazıyorsa bu parayı alabilirsin PTT kurumuna giderek. Ha eğer ki başkasının ismi yazıyorsa ve bu eksiye düştüyse parasını gidip çekmiştir ve size haber vermemiştir. Birinci derece aile yakınlarından birine çıktıysa ve onun ismi yazıyorsa parayı gidip çekmiştir ve size haber vermemiştir. Veya banka hesabına yatmıştır veya postane hesabına yatmıştır. Yattığı için de oradan eksiye düşmüş, postane hesabında artıya geçmiş. Bunun bilgisini vereyim sana. Yani o para size çıkmış, gidip sorgulayabilirsin. Ceylan Sevilen son sorumuz Ceylan Sevilen'den gelmiş. PTT'den mesaj geldi. Hanenize 1100 TL gelecek diye, fakat gelmedi. E-Devlet'te de yardımla ilgili bir şey yok. Şimdi şu şekilde E-Devlet'te bir sıkıntı var. PTT kurum ödemeleri kısmına girdiğinizde bunu aslında birkaç hafta mı bir hafta önceki videomda ben bunu yükledim. PTT kurum ödemelerine girdiğinizde E-Devlet'te eğer görmüyorsanız oraya güvenmeyin. Gidip PTT kurumundan kendiniz sorgulayın. Bunun uyarısını yapmıştım. Tekrar yapıyorum. Gidip PTT kurumundan kendiniz sorgulatın. Bakın PTT kurum ödemelerinde E-Devlet'te çok uzun süredir sıkıntı var. Düzelmiş olabilir ancak bunlar sisteme yansımadı. Çıktıysa bile size. Gidip PTT'den kendiniz sorgulayın. Eğer ki sana o mesaj geldiyse haneni belki bulamamışlardır. Gidip PTT kurumuna sorgula derim. Çıkmıştır. Yani bu mesaj geldiyse çıkmıştır. O yüzden dolayı gidip sorgula. E-Devlet'e bakma. E-Devlet'tekine güvenme. Yani çok fazla güvenilir değil diyorum. Başka sorularınız, başka merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmında anında cevap vermeye zaten çalışıyorum.
Umarım iyi bir şekilde, anladığınız bir şekilde cevap vermişimdir. Güzel bir yol gösterebilmişimdir diyorum. Sorduğunuz sorular için hepinize de teşekkür ediyorum ayrıyetten. Destekleriniz için de çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bu arada kapatmadan önce şu şekilde bardağımı bundan önceki başka kanalda yayında ki kullanıcılarımız varsa burada şu şekilde bardağım arkadaşlar. Şu şekilde atamızı saygı ve özlemle her zaman anıyoruz. Bu arada bu da <laughs> çalıştığım kurumun yakası. Çok saygıdeğer bir kurumdur. Çok sevdiğim bir yerdir. Loft. Buradan Loft çalışan arkadaşlarıma da, Loft'ta çalışan tüm arkadaşlarıma da selamlarımı iletiyorum. Şu şekilde de bir bilgi vereyim. Hani Loft'la ilgili soracağınız bir şey varsa da. Öncelikle pantolonları arkadaşlar çok sağlam. Yani çok sağlam bir pantolon üretiyorlar. Bakın bir pantolon alıyorsunuz, bir yıl kullanıyorsunuz, 5 ay kullanıyorsunuz. Şuradan aldığınız pantolon var ya. Şuradan aldığınız pantolon 4 yıl, 5 yıl götürüyor. Çok sağlam pantolon üretiyorlar. Ben eğer ki hani pantolon alacak olursam Loft'tan alırım. Loft'tan alıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Yani çok güzel pantolonları, çok güzel kaliteli pantolonları var. Keza kadınlar için de aynı şekilde, erkekler için de aynı şekilde çok güzel ürünler var. Güzel kampanyalar da var bu aralar. Gidip bakmanızı tavsiye ederim. Ben Ankara'da Kızılay'daki şubesindeyim Loft'un. Yolunuz düşerse selamınızı alırım arkadaşlar. Beni orada bulabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun.